Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda rafya ipten hazırlamış olduğum şapkayı birlikte çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle yakından çok hafif ve çok güzel bir şapka oldu. Bütün detaylarını adım adım anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz, yorum yapmayı ve beğenmeyi eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şapkamızın yapımına geçelim. Şapkam için yerli rafya kullanacağım. Piyasada birçok yerli rafya üreten firma var. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu çantada kullanacağım, pardon şapkada kullanacağım rafya biraz kalın. Bakın hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça kalın. Daha şöyle bayağı bir kalın yani. Şimdi 4,5 numara kullanacağım. Tığ numaram. Sihirli halka yaparak şapkamıza başlayacağız. Şu şekilde hemen alıyorum. Bir tane sıkılaştırdım. Şöyle tam şunu ayarlayayım da. Evet. Şimdi parmağımın içindeki halkanın içerisine sık iğneler yapacağım. Şu şekilde 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğnemi tamamladıktan sonra şöyle rafya ipler çekerken hemen kırılabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde şöyle genişletelim biraz. Çekebildiğimiz noktaya kadar, umarım kırmadan ben de şu anda çekebilirim. Korkuyorum.
Evet. 6 tane çektim. Şimdi burada spiral olarak devam edeceğimiz için hemen bakın buradaki ilk yapmış olduğum sık iğnenin içerisine giriyorum. Şöyle kalan ipimizi de gizleyelim. Hemen bir sık iğne ile ikinci sırama başlıyorum. Burada bir tane ilk sık iğnemin içerisine işaretleyicimi koyuyorum. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerin içerisine ikişer tane batacağız. Hemen ilkini batmıştım zaten. Şöyle ikincisi, aynı noktaya giriyorum tekrar. Bakın. Yani bütün ilmeklere bu sırada iki tane yapıyoruz. Ve böylelikle de arttırmamızı tamamlamış olacağız. 2. Gerçekten rafyam çok kalın. Yani şu an elimde 5 numara olsa 5 numarayla bile örebilirim diye düşünüyorum. Ama 5 numara tığım yok. 5,5 da çok kalın gelir. 5,5'um var. Evet, son ilmeğime geldim. Son ilmeğime de yine 2 tane batıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi işaretleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Şimdi işaretleyicimi çıkartıyorum. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar işaretleyicimi ilk sık iğnenin içerisine takıyorum. Şimdi bu sırada 6 tane ilmekle başladık. İkinci sırada hepsine ikişer tane battık. Şimdi bu sırada ise bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. İlk sık iğnemi yaptım. Bir tek, ikincisine giriyorum. Bu şekilde ve iki tane sık iğne yapıyorum aynı noktaya. Şimdi şöyle tek, bir sonrakine çift, tek, bir, 2 çift. Şimdi tekrar tek, ve çift yapıyorum. Tek, buraya çift, tek yapıyorum. Ve az önce tekle başladığım için şimdi çiftle sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir tek bir çift yaptık. Şimdiki sıramda ise iki tek bir çift yapacağız. Ama biz burada çiftle bitirdik ama bir önceki sırada tekle başlamıştık. Şimdi biz bu sıraya da çiftle başlayacağım. Şu şekilde iki tane sık iğnemi yaptım. Hemen ilkinin içerisine işaretleyicimi takıyorum. Dediğim gibi şimdi burada çift tek tek çift olacak. Yani iki tek bir çift olarak devam edeceğiz. 1, 2 ve şimdi sıradakine çift batıyoruz. Gördüğünüz gibi bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir, ikinci tekimiz ve şimdi çift. İşaretleyicinin olduğu noktaya kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sonuna doğru geldim. Bakın çiftle başladığımız için iki tane tek kaldı. Hemen oraya da birer tane tekli sık iğnelerimi yapıyorum. Ve şimdi işaretleyicimin olduğu noktaya bir tane sık iğne yaptım. Tekrar işaretleyicimi taktım. Şimdi bu sırada 3 tek bir çift, 3 tek bir çift olarak devam edeceğiz. Az önce bir önceki sırada çiftle başlamıştık. Şimdi 3 tane tekle başlayacağız. Şu şekilde birincisini yapmıştım. Hemen ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem ve dördüncüye giriyorum. 2 tane çift yapıyorum.
Yine sırada 1, 2, 3. Şu şekilde de el ütüsünü yaparsanız çok güzel olur. Şimdi 3 taneyi yaptım. Yine dördüncüye giriyorum. 1 ve 2. Çiftimi tamamladım. İşaretleyicinin olduğu noktaya kadar 3 tek bir çift, 3 tek bir çift olarak devam edelim. Evet, bakın burada zaten tekle başlamıştık. Şimdi çiftle sıramı tamamlıyorum. Aynı noktaya şöyle çiftime batıyorum. Sıramı tamamlamış oldum. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Hemen ilkin içerisine giriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi size burada bir püf noktası vereceğim. Siz bunu yuvarlak tabanlarda da uygulayabilirsiniz. Şapkalarda da yapabilirsiniz. 2'den sonraki çiftli rakamlara geldik. Yani 4 tek bir çifte geçtik. Şu çiftlerin üst üste durmaması için benim taktiğim şu şekilde. 2 tane yapıyorum. Üçüncüye çift. 1, 2. Şimdi 4 tek bir çift yapacağım. Çünkü bu sırada 4 tek bir çift yapmamız gerekiyordu. 1, şöyle 2, 3 ve 4. Şimdi 5.ye geliyorum ve çiftimi tamamlıyorum. İşaretleyicinin olduğu noktaya kadar 4 tek bir çift, 4 tek bir çift olarak devam edelim. Evet, 2 tekle başlamıştık. 2 tekle bitiriyoruz sıramızı. 1 ve 2. Şimdi tekrar işaretleyicimi çıkartıyorum ve buraya bir tane sık iğne yaptım. Tekrar işaretleyicimi şu şekilde takıyorum. Şimdiki sıramızda 5 tek bir çift yapacağız. Onun için şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesini yapmıştım. Hemen 2, 3, 4 ve 5. Sonrasında hemen çiftimizi yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar 5 tek bir çift olacak şekilde devam edelim. 5 tekle başlamıştım. Şimdi bir çiftle sıramın sonlandırıyorum. Çıkardım işaretleyicimi. Hemen ilk sık iğnemi yaptım. Şimdi 6 tek bir çift yapacağız ama az önce ne demiştim? Çiftli rakamlarda ilk önce yarısını, daha sonra normal sayı olarak devam edeceğiz. Şimdi bir tane yaptım. Hemen şu şekilde 2, üçüncüyü yaptıktan sonra bir çift yapıyorum. 1, 2. Şimdi ise 6 tek bir çift yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen çiftimi 1, 2. Şimdi sıranın sonuna kadar 6 tek bir çiftle tamamlayalım. Evet, 3 tekle başlamıştım. 3 tekle sıramı tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın, yani burada da aradaki 6 ilmeği tamamlamış olduk. Şimdi sırada ne var? 7 tek bir çift var. Burada hiçbir şey yapmayacağız. Direkt 7 tekle devam edeceğiz. İlk sık iğnemi yaptım. Hemen devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi çiftimizi uyguluyoruz. Hemen şöyle 1, 2. Yine bu şekilde sıranın sonuna kadar 7 tek bir çiftle devam edelim. Evet, 7 tekle başlamıştık. Çiftle bitiriyoruz. Hemen şöyle sonuncuya 1, 2. 7 tek bir çift ile sıramızı tamamladık ve şimdi bu noktada ben size ölçülerini vereceğim. Şu şekilde şöyle 16 santim yapıyor. Standartlara göre 17-18 santime kadar bu gidebiliyor bu ölçü. Siz daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz bu kısmı daha da büyütebilirsiniz ya da daha küçük de bırakabilirsiniz. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Sadece sık iğne ile çantamızın diyorum, pardon, şapkamızın çukurlaşmasını sağlayacağız. Hiçbir şekilde arttırma artık yapmayacağız. Onu da ne yapıyoruz? Şu şekilde önümüze gelen her bir sık iğneye yine tabii ki ayracımızı koyuyoruz, işaretleyicimizi. Şöyle her birine birer tane sık iğne ile devam ediyoruz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece sık iğne öreceğiz. Ne kadar olacak? Şapkamızın çukurlaşmasını, istediğimiz çukurluğa ulaşmasını sağladığında örmeyi bırakacağız. Bu da şapkamızı sık iğnelerle döne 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 spiral bir şekilde çukurlaşmasını sağlayalım. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Şapkamı istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi ölçüsünü vereceğim. Şöyle 10 santim. Hemen şu şekilde kaç sıra ördüğümü de sizinle paylaşayım. Ama dediğim gibi zaten sizin şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tam 13 sıra ördüm ve 10-10,5 santim civarlarında oldu. Sizin ipiniz ince ise tabii ki bu sıra sayısı değişebilir ama sırayı değil ölçüleri baz alırsanız sizin için daha iyi olur. Benim için bu ölçü ideal. Şimdi buradan sonra şapkanın gölgeliğini yapacağız. Onun için şu şekilde başlıyorum. Şöyle 1, hemen yine işaretleyicimizi takalım. 2, pardon 2, 2 tek ve bir çift yapıyorum buraya ve daha sonra tekrar 1, 2 tek ve bir çift. Şöyle yine 1, 2 tek ve bir çift. Şimdi sıranın sonuna kadar, yani başladığımız noktaya kadar 2 tek bir çift olarak devam edelim. Evet, tek olarak başlamıştım ve sonuna geldim. Şimdi çift olarak sıramı tamamlıyorum. 1 ve 2. Şimdi sıramı tamamladım. Şimdi buradan sonra toplamda 3 sıra hiçbir arttırma eksiltme yapmadan sık iğne yapacağız. Hemen şöyle önümüze gelen bütün sık iğnelere yine hiçbir şey yapmadan sık iğneyle devam edeceğiz. 3 sıra boyunca bunu yapalım. 2. Şu an birinci sıramızı örüyoruz. Dediğim gibi toplamda 3 sıra olana kadar sık iğneyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi toplamda 3 tane 1, 2, 3 olacak şekilde arttırmalardan sonra 3 sıra sık iğnemi tamamladım ve şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sırada da hemen şu şekilde yapacağız. Bir önceki arttırmamızda bir tek bir çift yapmıştık. Pardon, iki tek bir çift yapmıştık. Şimdiki arttırmamızda ise 4 tek bir çift yapacağız. Hemen şöyle birinciyi yaptım. 2, 3, 4. Bir sonrakine çiftimi yaptım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5.'ye şöyle hemen çiftimi yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Buraya da çiftimi batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi Bu sırayı da yine hiçbir arttırma yapmadan sık iğneyle tamamlayacağız. Hemen bunu tekrar takalım. Takamadım. Evet. Dediğim gibi bu sırayı da hiçbir şey yapmadan sık iğne ile tamamlayacağız. Şimdi sıramızı tamamlayalım, gelelim. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi yine burada şöyle çıkartıyorum ve bir tane buraya çift yapıyorum. Hemen ilkine ilmek ayracımı taktım ve sonrasında 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tek bir çift yapıyoruz. Şu şekilde 5 tek bir çift sıramızı tamamladıktan sonra arkasından arkasından iki sıra arttırma yapmadan sıramızı tamamlıyoruz. Yani şimdiki sıramızı 5 tek bir çift yapacağız. Bir sonraki iki sıramız hiçbir arttırma olmadan öreceğiz. Şimdi tamamlayalım, gelelim. Evet, arttırmalarımdan sonra iki sıra sık iğnemi tamamladıktan sonra sıramın sonuna geldim. Şimdi benim için bu ölçü yeterli. Hemen size arttırmalarımıza başladıktan itibaren ki ölçüyü veriyorum ve 8-8,5 santim civarında oldu. Şimdi çantamızın kenar kısmını yapacağız. Onun için ben bu şekilde bir misina kullanıyorum. Oldukça şöyle göstereyim, kalın bir misina ve şapkamızın kenarının tok durmasını sağlıyor. Hemen onu da nasıl yapıyorum? Şu şekilde kenar kısmını yengeç bacağı dediğimiz sistemle yapacağım. Şunu çıkaralım artık, buna ihtiyacımız kalmadı. Şöyle. Şimdi buradayken şunu biraz gevşek yapmışım. Şu şekilde tamamladım ve burada bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bunu hazırlıyorum şu şekilde. Bakın şöyle içeriden bunu yürüteceğiz. Şimdi şöyle aldım. Fazlası burada. Ve şimdi bir taneyi bırakıyorum. Hemen ikincisine, bu ilk başta bu şekilde, şu şekilde sık iğnemi tamamladım.
Hiçbir boşluk atlamadan aynı işlemi uyguluyorum. Bakın böyle ipimi tığımla birazcık uzatıyorum ve hemen bir sonraki sık iğnenin tepesine ters bir şekilde giriyorum. Yine tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Aradan zaten gördüğünüz gibi misinem kendiliğinden ilerlemiş oluyor. Şöyle hiçbir atlama yapmıyorum ben burada. Her birine yengeç bacağı ya da ters sık iğne dediğimiz yöntemi uygulayarak şapkamın kenar kısmını tamamlamış olacağım. Tekrar göstereyim. Bakın hemen sıradaki ilmeğime şu şekilde batıyorum. Tığımdan ilmeğimi geçirdim ve sık iğnemi yaptım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıramı tamamladım, geldim. Hemen şimdi şu şekilde ipimi buradan kesiyorum. Misinamı da şu şekilde kesiyorum. Ve şimdi bu ilmeğimi şuradan çıkarttıktan sonra bakın şuradan şöyle şu şekilde aradan giriyorum ve arkaya bu şekilde bağlıyorum. Bunu da buradan hemen şöyle şuradan bir girelim. Şöyle buradan bir kez daha girelim. Kopma yapmasın. Şimdi geri kalanı şuradan şöyle geçirerek gizliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şuradan şöyle fazlasını keselim. Ve şimdi bu kaldı. Bunu da arkadaşlar zaten sert şu şekilde şöyle aralara sokarak geçireceğiz. Bunun da fazlasını zaten keseriz.
Tabii ters sık iğnemiz biraz sıkı olduğu için bunu buradan sokmakta biraz zorlanıyorum. Biraz zorlayıcı ama bunun da çıkmaması adına bu şekilde aradan geçiriyoruz. İğneyle denedim ben bunu ama kalın olduğu için iğneden geçmiyor. Bir de zarar vermek istemiyorum. Hani rafya ip olduğu için zaten narin. Şöyle. Ben onu daha sonra yerleştiririm. Şu şekilde bakın. Hiçbir yamulma olmuyor, düşme olmuyor böyle yaptığınız zaman. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.